Niye lan?
Bilmiyorum ki. Ananı sikeyim, bu nasıl bir AWP'desin abi böyle?
Sen manyaksın oğlum.
60 dolar. Parlıyor 60 dolar üstünde ama.
60 değil bu arada. 80'e kadar çıkmış yani bu ara.
Harbi amına koyayım.
8 kere 5 44 bin lira para.
Bacanak indirdin abiyle.
Kanka çekmedim ya. Sıralamıyordum.
Evet.
Abi geldi.
Nokta.
<laughs> Bir
Ya nasıl ölmüyorsun oğlum ya?
tane daha var.
Bir tane daha var.
Görüm.
Furkan sıksın. Emre abi orada kalsın hiç hareket etmeden. Sık.
Bir tane daha var abi.
Senden ne sikeyim evinin ha.
Bunlar döner ha.
Bir tane daha var abi.
Burada SSC SSC.
Bombayı düşürdünüz. Bombayı düşürdün. Son adam AK.
Adam SSC.
Son adam AK.
Ha pardon. Emre abi yemedi, bir canı var.
Abi smoke al yerden smoke'la orayı.
Ananı sikeyim.
İyi smoke atabildin yine.
Neyse smokelandı. Helal.
AK'sini al.
Neyse dur ben gidiyorum. Ananı sikeyim. Ben
Var mı abi? Ya sana atıyor bombayı vuruyor amına koyayım. Bunların mantara smoke atmayı nereden öğrendin bunlar ya?
Solda var abi.
Bomba düştü.
Bomba sizde.
Abi yanıcı attı adamlar.
Ozi. Smoke attım gel Ozi yukarı atayım seni.
Furkan senin yapacağın işe tüküreyim ya.
Ortalama 3,5 lira falan.
Ya bana yalandan attı ya. Nereden buldun <laughs> attın abi sen onu <laughs> profilime?
Şimdi bir adamın profiline gel. <laughs>
Lan sendeki bıçak kaç para lan?
120 falan abi.
İyiymiş ha. Nerede lan?
Bunları B'ye zorlayacak herhalde.
Abi çok.
Geliyorlar. Ananı sikeyim.
Ozi yukarı atayım mı?
Yok yok.
Canı yok Furkan, canı yok. Bravo. Şu an uykusuzluktan sarhoşsun biliyorsun değil mi? 4B mi yaptık lan? Furkan geç varile.
Evet.
Bir tane daha var yakın.
Geldi. Ya bir de gittiler. A'ya kurdular amına koyayım. Oğlum sıkılmıyorlar da ha böyle oyun oynamaktan amına.
Kızım yavaş yavaş. Yavaş. Apple klavyesi bu. Kurban olsun baban. Ağzına sıçarsın sen onu öyle. Aa pitte gördüm.
Kaçta altta altta.
Evdedir amına koyayım.
Ya evde ya arkamda.
Yani adam o Ozan hepsi sende. Yedin onları. Yakala.
Gelsinler abi.
AWP'li düştü orada. AWP'li düştü. Efendim aşkım. Ama ben çok memnunum ya.
Ses olayı birazcık daha düşük. Ama kalitesi güzel.
Abi Allah.
Abi.
Patlattım kendimi patlattım. Anan abi.
Headshot yedi lan abi duvardan.
Ah.
Mezarlık kütüphane şey şura.
Gir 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 gir.
Ozi'ye bak Ozi'ye. Ozi yarıyor Ozi'yi.
Aa bunlar kime tutuyor abi?
Site siteden B, siteden git A'ya git siteden. Siteden A'ya gidin.
Aa Ozan'a bak Ozan'a Ozan'a bak.
Başka var mı lan?
Ozan neredesin? Ozan ne yapıyorsun Ozan?
<laughs> Kimse ölmedi ya.
Dur babam.
Oğlum bir tek kim var?
Al şimdi.
Bomba kim? Onur abi.
Geliyorum.
Şimdi adam gelirse sıkacağız tamam mı?
Gel abi. Hayatını kurtardım abi oyna.
SSG var banana.
Sık. Bunu ateş et. Tıkla buraya tıkla.
Ay.
Tıkla.
Ya bomba.
Bıçaklayayım mı aşkım onları? Tamam. At bombanı.
<laughs>
Abi gel A'ya.
İyi, çok iyi.
E koşmacam burada.
Site gelecek.
Banana var herhalde. Mit var.
Banana yok.
Ha, burada abi hala.
Banana sen sizden yakın. Size yakın.
Site'da.
Vurdum ona kafa geçirdim.
Nasıl öldü lan?
Ozi solda.
Ben solu vuracağım bekle.
Sağına ben bakıyorum. Bravo.
Sol öldü.
Solda bir daha var. Bravo dayı.
Ev tarafı var. Ev tarafına dikkat.
Burada.
Gel sana yardım edeyim.
Abi bak tek tek ölmeyin şuna ya.
Abi.
Lan bu adam ne ama ne yapıyor amına koyayım ya.
Oynama oynama. O ne oğlum ya?
Oha!
Ya oğlum mid. Mid sol yakın size. Öldü o. Ev var bir tane. Ev B bak. A'daki adamların biri low. SSC yedi yani 30 canı falan var. Furkan low o sağındaki. Tamam gel A.
Oğlum Onur.
Adamlar midden açılıyor.
Şuraya kadar dünya kucağımda oynadım ha.
Ya abi yok bak arkalama muhabbetiyle öldüm ya. Geri AWP adam.
Nerede?
Adam kütüphane.
Gir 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 gir.
Bir canım var.
Bana var hala.
Lan oğlum kütüphane. Bak hep böyle ölüyorum. Ananı sikeceğim artık.
Adam site'da. Helal.
Bir bombayı kur artık abi.
Eli vermeyin ha. Çıktı lan.
Ne yapıyor lan? Değil mi abi?
Kanka ikisi de o tarafta.
Furkan sen bakma sen bakma.
Emre abi çıkma hiç.
Şimdi.
Bas.
Ee?
Sağda sağda. O da arkanızdan gelir. Arkanızdan gelir.
Arka.
Helal. Korktum gitti abi.
Sağda hemen.
Bir tane daha var abi solda.
Ozi arkana flash at.
Kimden bu? Long. Helal.
Oğlum bomba.
Bomba nerede?
Ya ay amınıza.
Bahsediyor daha bomba ya.
Ya amına koyayım ya, benim şu adamı öldürttünüz ya yine. Size hiçbir şey demiyorum ama.
Ya var moruk. Amına koyayım yedim vuruşa bak ya. Koparsın ama.
Onur bombasın.
Diyorum.
Alın böyle beyler. Helal abi.
Abi pitte değilmiş. Apartmanın üstünde.
Abi.
Ya ay sikeyim abi. Ya var ya.
Amına koyayım hadi. Helal oğlum.
O adam geliyor şeyden. Adam falan gelecek.
Abi.
Nice bro.
Helal lan.
85. Ya abi Onur adam vursaydı oyun oynayacaktık da 7 ne?
Ya şu oyun. Götüne vuracaktım abi. Onunla adam vuramadım.
<laughs>